Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel, mükemmel kareleri sizler için topladık arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Siz de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızı izlediğiniz için öncelikle hepinize teşekkür ederiz arkadaşlar. İyi seyirler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve yorumlar yazmayı sakın unutmayın.